Sözde, sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilinmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla. Yüreğimin başını noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla. Sözde, sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapında olsan dille, öldür bendeki beni, sonra diril kendinle, çarpsan kara sevdayı en azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı anlarsın kemendille. Sözde, sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. <laughs>